Merhabalar sevgili New Look kanalı takipçileri. Daha önceki videomda size söz vermiş olduğum gibi sizlerle birlikte Mi Band beş ve Mi Band dördün karşılaştırmasını yapacağız. İsterseniz videomuza başlayalım. Başlamadan önce bilekliklerimizin fiyatından bahsetmek istedim. Mi Band beş şu an bu videoyu çektiğim gün iki yüz altmış T L civarlarında. Mi Band dört ise iki yüz yetmiş T L civarında. Fiyat özetlerimizi geçtikten sonra biraz da kendi şahsi görüşlerimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Mi Band iki veya Mi Band üç kullanıcısıysanız Mi Band beşe rahatlıkla geçebileceğinizi ta-, e, söyleyebilirim. Ancak Mi Band dört kullanıcısıysanız, gerçekten sporla haşır neşir iç içe değilseniz Mi Band beşe geçmenize pek gerek duymadım. Bu benim şahsi görüşüm. Siz de şahsi görüşlerinizi, kendi yorumlarınızı bize yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mi Band dört ile Mi Band beşin karşılaştırmasını isterseniz geçelim. Ee, görmüş olduğunuz üzere Mi Band beşin ekranı Mi Band dörde göre, e, bir tık daha büyük. Bir tık dediğim, e, Mi Band beşin ekranı bir nokta bir inçlik. E, ama Mi Band dördün ekranı sıfır nokta doksan beş inçlik. Tabi burada ekrana verip bataryadan kısmışlar. Burada yüz yirmi beş miliamperlik bir batarya varken Mi Band dörtte yüz otuz beş miliamperlik bir batarya mevcut. Ee, servis ve uygulamalardan bahsedecek olursak, Mi Band beşin, e, nefes egzersizi, stres ölçeri, kadın sağlığı takipçisi, telefon ekran kilidini açma özelliği, kamera kumandası olarak da kullanılabilirken Mi Band dörtte bu özelliklerin hiçbiri mevcut değil. Tabi Mi Band beşin on bir, e, mod, mod olarak spor, e, modları var arkadaşlar. Tabi bu da ayıran özelliklerden bir tanesi. Tabi bu, e, iki tane cihazımızı birbirinden ayıran özelliklerden bir tanesi de bizi çok şaşırtan şarj biçimleri. Mi Band dördün şarj biçimi, e, bildiğiniz üzere şu şarj istasyonuyla şarj olmakta. Bunu takmak için Mi Band dördü bilekliğin kordonundan çıkarmamız gerekli. Bu da biraz zahmetli bir iş olurken Mi Band beşe baktığımız zaman sadece arkasındaki küçük, e, yere şu bunu takmamız yeterli olacak sadece. Bu şekilde taktığınızda oturmuş oluyor. Bu da Mi Band beşin kolaylıklarından bir tanesi. Sıra geldi işletim sistemlerine. Uyumlu işletim sistemlerine bakacak olursak. E, Mi Band beşin Android beş nokta sıfır ve iOS, e, on üzeri cihazlarda kullanıma sunulmuş. Ama Mi Band dörde gelecek olursak Android dört nokta dört üstü cihazlarda ve Android dokuz nokta sıfır üstü cihazlarda kullanıma sunulmuştur.
Ee, dilinden de bahsedecek olursak, şu an herkesin bildiği üzere Mi Band beşin Türkçe dil desteği bulunmamakta. Ama e, Mi Band dört de geldiğinde Türkçe dil desteği bulunma, bulunmuyordu. Bildiğiniz üzere güncelleme geldi. E, Mi Band beşe de gelmesini bekliyoruz. Güncelleme geldikten sonra Türkçe kullanıma sunulacaktır. Arkadaşlar bir önceki videomu izlediyseniz orada bir hediyeden bahsettim. Bu arada arkadaşlar bir önceki videom Mi Band beş kutu açılımını izlemeyi unutmayın. Bahsetmiş olduğum üzere beş yüzüncü aboneye Mi Band beş hediye edecektik. Bunu bir takipçimizin yorumu üzerine üç yüze üç yüzüncü aboneye indirdik. Mi Band beşi üç yüzüncü abonemize vereceğiz. Bir sonraki videomuz A yüz bire gelen birkaç Piran ürünlerinin kutu açılımını yapmak olacak. Takipte kalın, bizi izlemeye devam edin ve abone olmaya da devam edin. Hoşça kalın.